Bölüm 265. İsim belirtmeksizin günahkârlara lanet etmenin caiz oluşu. Dikkat edin ve unutmayın. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir. 11 Hud 18. Bunun üzerine içlerinden bir seslenici haykıracak. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. 7 Araf 44. Bölüm 266. Müslümana haksız yerde sövmenin haram oluşu. Mümin erkekleri ve mümin kadınları yapmadıkları bir fiilden dolayı suçlayıp eziyet edenlere gelince, onlar böylece şüphesiz bir iftira atma suçu işlemiş ve açık bir günaha girmiş olurlar. 33 Ahzab 58. Hadis 1561. İbn Mesud'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Müslümana sövmek, hak yoldan çıkmaktır. Günah işlemiştir. Onunla savaşmaksa küfürdür. Hadis 1562. Ebu Zer'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre o, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işitmiştir. Hiç kimse başkasına fasık ve kafir demesin. Şayet o kimsede bu haller mevcut değilse, o söz onu söyleyene döner. Hadis 1563. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Karşılıklı sövüşen iki kişinin günahı, haksızlığa uğrayan kimse haddi aşmadığı sürece sövmeyi ilk başlatan kimseyedir. Hadis 1564.
Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna şarap içen birini getirdiler. Hazreti Peygamber orada bulunanlara, şu adama vurun dedi. Ebu Hureyre diyor ki, bunun üzerine bizden kimileri eliyle, kimileri ayakkabıyla, kimi de elbisesiyle bu adama vurmaya başladı. Dayak bitip de adam oradan ayrılacağı zaman cemaatten bazıları Allah seni rezil etsin, kahretsin diye söylendi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hayır, öyle söylemeyiniz. Adam aleyhinde böyle şeyler söyleyip de şeytana yardımcı olmayınız buyurdu. Hadis 1565. Yine Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim. Kim kölesine ve kendisine yardım eden işçi ve uşağına zina iftirasında bulunursa, köle ve cariyede de böyle bir günah bulunmadığı takdirde, kıyamet günü bu iftira eden kimseye had cezası uygulanır. Bölüm 267. Dini bir fayda olmaksızın ölülere sövmenin yasak oluşu. Hadis 1566. Ayşe'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman ölülere sövmeyin, ayıplarını söylemeyin. Çünkü onlar ahirete götürdükleri iyi veya fena amellerinin sonuçlarıyla baş başadırlar. Bölüm 268. Müslümanlara eziyet etmemek ve incitmemek. Mümin erkekleri ve mümin kadınları yapmadıkları bir fiilden dolayı suçlayıp eziyet edenlere gelince, onlar böylece şüphesiz bir iftira atma suçu işlemiş ve açık bir günaha girmiş olurlar. 33 Ahzab 58. Hadis 1567.
Abdullah İbni Amr İbn'il As'tan, Allah onlardan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Olgun ve iyi bir Müslüman, dilinden ve elinden Müslümanların emin olduğu kişidir. Muhacirse Allah'ın yasakladıkları şeyleri terk eden kimsedir. Hadis 1568. Yine Abdullah İbni Amr İbn'il As'tan, Allah onlardan razı olsun, bildirildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete girmeyi isterse, Allah'a ve kıyamet gününe iman ettiği halde ölmelidir. Ölünceye kadar hayırlı ameller işlemeye devam etmelidir. Bir de kendine yapılmasını arzuladığı şeyi o da insanlara yapsın. Bölüm 269. Müslümanlara buğz etme, ilişki kesme ve sırt çevirmenin yasaklığı. Tüm müminler kardeştir. O halde her ne zaman araları açılırsa, kardeşlerinizin arasını düzeltin. 49 Hucurat 10. O müminler, müminlere karşı alçak gönüllü, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kâfirlere karşı ise onurlu ve şiddetlidirler. 5 Maide 54. Muhammed Allah'ın elçisidir. Onunla beraber olanlar, Allah'tan gelen gerçekleri örtbas eden kâfirlerin tümüne karşı çetin, kararlı ve tavizsiz ama birbirlerine karşı daima merhametlidirler. 48 Feth 29. Hadis 1569. Enes'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Birbirinize kin tutmayınız, birbirinizi kıskanmayınız, birbirinize sırt çevirip alakanızı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulları, kardeş olunuz. Bir Müslümanın Müslüman kardeşine 3 günden fazla dargın durup selam vermemesi helal değildir.
Hadis 1570. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Pazartesi ve perşembe günleri cennet kapıları açılır. Allah'a ortak koşmayan her kul bağışlanır. Yalnız aralarında kin ve düşmanlık bulunan kimseler bu bağışlanmadan müstesna edilmiştir. Allah meleklere hitaben bu iki kişiyi barışıp birbiriyle sevişinceye kadar bırakınız buyrulur. Birbirini sevinceye kadar bırakınız buyurur. Müslim'in diğer bir rivayetinde her perşembe ve pazartesi günü insanların amelleri Allah'a arz olunur buyrulur. Bölüm.